Türkiye'nin ilk yerli haberleşme uydusu olan Türksat altı A, TÜBİTAK Uzay Teknolojileri Araştırma Enstitüsü, TÜBİTAK Uzay tarafından geliştirildi ve Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi yani TUSAŞ tarafından üretildi. Bu proje Türkiye'nin tamamen yerli ve milli imkanlarıyla gerçekleştirdiği ilk haberleşme uydusu olma özelliğini de taşıyor. Uydu kırk iki derece doğu yörüngesine yerleştirilecek ve burada Asya, Avrupa ve Afrika'nın geniş bir bölümüne hizmet verecek. Türksat altı A yirmi aktarıcı transponder kapasitesine sahip olacak ve bu sayede televizyon, radyo, internet ve veri haberleşme hizmetleri sunacak. Türksat altı A fırlatıldıktan sonra on beş yıl boyunca hizmet verebilecek şekilde tasarlandı. Bu uydu sadece haberleşme alanında değil, aynı zamanda afet yönetimi, çevre izleme ve tarım gibi birçok alanda da önemli katkılar sağlayacak. yedi buçuk kilowatt gücüne sahip dört bin iki yüz elli kilogram ağırlığındaki Türksat altı A ile mevcut uyduların hizmet veremediği Hindistan, Tayland, Malezya ve Endonezya TürkSat'ın kapsamı alanına girecek. Uyduların ulaştığı nüfus üç buçuk milyardan beş milyara çıkacak ve Türksat altı A'nın hizmete girmesiyle TürkSat'ın bölgeye yönelik uydu hizmeti ihracatının da önemli ölçüde artması hedefleniyor.